Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerine düşüş yaşandığı görülüyor. Sizce daha çok düşecek mi yoksa bir anda artacak mı? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın yedi yüz yetmiş yedi liradan alış işlemi gerçekleştirirken yedi yüz yetmiş yedi liradan satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin iki yüz altmış beş liradan alış işlemi gerçekleştirirken bin iki yüz seksen dört liradan satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın iki bin beş yüz otuz yedi liradan alış işlemi gerçekleştirirken iki bin beş yüz altmış sekiz liradan satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın dört bin dokuz yüz doksan üç liradan alış işlemi gerçekleştirirken beş bin doksan liradan satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını beş bin yüz yetmiş dört liradan alış işlemi gerçekleştirirken beş bin iki yüz elli iki liradan satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın beş bin yüz doksan dört liradan alış işlemi gerçekleştirirken beş bin iki yüz kırk dokuz liradan satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik beş yüz on üç T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik beş yüz altmış dokuz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise yedi yüz yirmi yedi T L'den satış işlemi görmektedir. Ons ise bin yedi yüz seksen sekiz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik gösterebilmektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.